Parçamı ördüm. Şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Burada yapmıştım. Aynısını burada da yapacağım. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Sıra sonu birleştirmesini yaparken ilmeğin tepesine batıyorum. Aynı zamanda ilmeğime de batıyorum. Hem sıra sonu birleştirmiş oldum hem de ipimi takmış oldum. Bu şekilde. Şimdi tek tek ilmeklere batacağım. Burada ilmeğin tepesine batıyorum. Burada da şu aradan çıkış yaptım. Bakın şu, şu aradan çıkış yapıyorum. Her ilmeğe tek tek batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Masanın üzerinde yaptığım için zorlanıyorum. Kucağıma alıp yapacağım. Şu kısmını boşluğa bırakacağım. Bakın şurada şöyle iki ilmek kalıyor. Bu da fermuar boşluğumuz. Aralardan çıkarak batmak zor gelirse şu şekilde de batabilirsiniz. Bu da güzel oldu. Bakın ilmeğin tepesine batıyorum. Yine burada da ilmeğin tepesine batıyorum. Daha sağlam olur düşüncesiyle aralardan batmıştım. Şimdi denedim. Çok bir fark olmadı. İki şekilde de batabilirsiniz. Nasıl severseniz. Evet bakın. Yani çok fark edilmiyor.